Merhaba. Konuşan Edebiyat için bu videomuzda altı çizilmiş mısralar kitabımızdan sizlere bir aşk yolculuğunu anlatacağım. Daha doğrusu aşk yolculuğunu anlatan bir kitabı anlatacağım. Kitabın adı zaten Aşk Yolculuğu. Alexander Ferrantino. Umarım doğru söylemişimdir. Son yıllarda biliyorsunuz sosyal ağ ile birçok artık aşk da internet üzerinden yaşanmaya başladı. İşte iki kadının kocalarından sıkılıp internet üzerinden aşklara yelken açmasını anlatan bir kitap bu. Kadınlardan bir tanesi Antalya'ya geliyor, bir Türk, Türk'le buluşuyor. Bir tanesi ise İtalya'nın Monza şehrine gidiyor. Hemen kitabın içerisinden size birkaç satır okumak istiyorum. Son dört yıldır hayatı boş gecelerle doluydu. Bu boş geceler ona yalnızlığını hatırlatıyordu. Yalnızlık renginin nasıl olduğunu kavramasına yardımcı oluyordu. yirmi üçüncü sayfada olan bu mısralar hakikaten ilginç. Yoruldum, dayanamıyorum artık. Bir işkencenin içinde yaşıyorum. Tek kaçışım bu laptop. Şimdi bir de Stefan. Sana çok samimi söylüyorum. Hayatımı değiştirdi. Daha iyi nefes alıyorum. Dikkat et. İpin ucunu kaçırma. Toplaması zor olur sonra. Ne olacaksa olsun diyerek bilgisayara doğru yürüdü Nora. Evet, bilgisayara doğru yürüdü Nora. Aşkı bilgisayarda aradı. yüz altmış yedinci sayfa, aşk adına güzel sözler var burada. Hayatımda hiçbir zaman bu kadar mutlu olduğumu hatırlamıyorum. Seni seviyorum. Sen de istersen eğer hayatımın sonuna kadar seni sevmeye hazırım. İnternette aşklar yalan mıdır, gerçek midir? Bilinmez. Tanışmanın boyutu bana göre internette olmuş ya da başka şekilde olmuş önemli değil. İnsanlar zaten bir şekilde aşk için tanışıyorlar. Peki bu kitap Nasıl temin ederiz ve kaça temin ederiz? Bu kitabın hemen bakalım, iki yüz sekiz sayfa, kalın bir kitap. Etiket fiyatı on üç liraymış bunun. Üzerindeki etiket fiyatı. Siz bunu yine dediğim gibi korsan kitaptan almanıza gerek yok. iki T L. ucuz kitap al nokta com'dan iki T L'ye satıyor. Bu ve binlerce bunun gibi kitaplar var. Ben de içlerinden size birkaçını tanıtmaya devam edeceğim. Altı çizilmiş mısralarda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Videoda izlediğiniz kitap ve binlerce kitap iki T L'ye ucuz kitap al nokta com'da. Korsana hayır. Bandrollü ve ucuz kitaplar. İkinci el değil, sıfır orijinal kitaplar. ucuz kitap al nokta com'da.